Gecenin bir yarısı elinizdeki mavi ışık saçan dikdörtgenin içinde kaybolmuş durumdasınız. Baş parmağınız mekanik bir ritimle aşağıdan yukarıya doğru kayıyor. Gözleriniz ekranda ama zihniniz orada değil. Karşınıza çıkan görüntüler tanıdık ama bir o kadar da yabancı. Bir yerlerde, belki Facebook'un tozlu dehlizlerinde, belki X'in eski adıyla Twitter kaosunda garip bir şeye rastlıyorsunuz. İsa Mesih'in yüzüne sahip devasa bir karides. Okyanusun dibinde plastik şişelerden oluşmuş bir tahta oturuyor. Altındaki yorumlar ise daha da tuhaf. Binlerce amin, harika bir çalışma, çok güzel yazısı akıp gidiyor. Hepsi aynı dilde, hepsi aynı tonda, hepsi aynı ruhsuzlukta. Bir an duraksıyorsunuz. Bu görüntüyü kim yaptı? Bu yorumları kim yazdı? Ve daha da önemlisi, şu an bu ekranın diğer tarafında nefes alan, düşünen, hisseden tek bir insan var mı? İşte bu an. Ölü internet teorisinin gerçekliğe büründüğü andır. Bir zamanlar küresel köy olarak adlandırılan, insanlığın fikirlerini, sanatını ve tartışmalarını paylaştığı o canlı, kaotik pazar yeri, yerini sessiz, steril ve yapay bir nekropole, yani bir ölüler şehrine bırakıyor olabilir. Bir internet sosyoloğu olarak bu videoda sadece bir komplo teorisini değil, dijital varoluşumuzun karşı karşıya kaldığı en büyük ontolojik krizi inceleyeceğiz. Marshall McLuhan'ın öngördüğü araç mesajdır ilkesinden yola çıkarak. Bugün aracın kendisinin, yani internetin nasıl mesajı yuttuğunu ve yerine sonsuz bir gürültü, yani slop bıraktığını göreceğiz. Bu video iki bin yirmi beş yılı itibarıyla internetin durumunu, ölü internet teorisinin kökenlerinden bugünkü somut gerçekliğine, toplumsal güven üzerindeki yıkıcı etkilerinden Jean Baudrillard'ın simülasyon felsefesine kadar geniş bir perspektifte ele alacaktır. İnternet ölüyor mu? Yoksa çoktan öldü de biz mi onun hayaletiyle konuşuyoruz? Cevap, düşündüğünüzden çok daha karmaşık ve korkutucu.
Ölü internet teorisi, akademik koridorlarda veya teknoloji devlerinin yönetim kurullarında doğmadı. Doğuş yeri, internetin bilinçaltı olarak kabul edebileceğimiz image boardlardı. four chan'ın paranormal tartışma panosu ve daha sonra WizardChan gibi platformlarda iki bin on altı civarında garip bir fısıltı dolaşmaya başladı. Kullanıcılar, internetin eskisi gibi hissettirmediğinden yakınıyordu. Aynı on beş konu başlığı dönüp duruyor, diyorlardı. Sanki herkes aynı senaryoyu oynayan birer figüran. Bu erken dönem teorisi klasik bir komplo kurgusuna sahipti. Illuminati Pirate kullanıcı adıyla Agora Road forumunda iki bin yirmi birde yayınlanan manifestoda internetin iki bin on altı ile iki bin on yedi civarında öldüğü ve yerini hükümetler ile dev şirketler tarafından kontrol edilen yapay bir kurgunun aldığı iddia ediliyordu. Bu iddiaya göre çevrimiçi gördüğümüz içeriklerin çoğu algoritmik kürasyonla manipüle edilen botlar tarafından üretiliyordu. Amaç basitti. Tüketici davranışlarını yönlendirmek ve organik insan etkileşimini minimize ederek toplumu kontrol altında tutmak. O dönemde bu fikir, yaşlanan Y kuşağının eski güzel internet günlerine duyduğu nostaljinin paranoyak bir dışavurumu olarak görüldü. İnternetin vahşi batı günleri bitmiş. Yerini algoritmik akışların, yani feedlerin steril düzeni almıştı. Ancak bu paranoyanın içinde geleceği gören keskin bir gözlem vardı. İnternetin homojenleşmesi. iki bin yirmi üç yılı teorinin kaderini değiştiren yıldı. ChatGPT, Midjourney ve ardından gelen Sora, Veo gibi Generative A I araçlarının halka açılmasıyla birlikte ölü internet teorisinin komplo kısmı, bunu gizli bir örgüt yapıyor, çürürken mekanik kısmı internet botlarla dolu, korkutucu bir doğruluk kazandı. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında yapılan araştırmalar, teorinin bir komplo olmaktan çıkıp ölçülebilir bir sosyolojik fenomene dönüştüğünü gösterdi. I F L Science dergisinde yayınlanan iki bin yirmi dört tarihli bir makale, teorinin bir doğruluk çekirdeği, Kernel of Truth, taşıdığını belirtti. İnternet gerçekten de kötüleşiyordu ve bot aktivitesi artıyordu. Ancak bu gizli bir planın değil, gözetim kapitalizminin ve yapay zeka ekonomisinin doğal bir sonucuydu. Thomas Sommerer ve Yoshija Walter gibi araştırmacılar, iki bin yirmi beş yılında yayınlanan makalelerinde insan üretimi, içeriğin yapay içerikle yer değiştirmesinin artık spekülatif bir teori değil, kaçınılmaz bir olay ve gözlemlenebilir bir gerçeklik olduğunu vurguladılar.
Artık ölü internet, İnternetin fişinin çekilmesi değil, insan ruhunun dijital alandan tahliyesi anlamına geliyordu. Ölü internetin yapı taşı, bilgi değil, slop'tur. Türkçe'ye dijital bulamaç, yığın olarak çevirebileceğimiz bu kavram, iki bin yirmi dört yılında literatüre girmiş ve internetin yeni dokusunu tanımlamak için kullanılmıştır. Slop, yapay zeka tarafından minimum insan müdahalesiyle veya hiç müdahale olmadan üretilen düşük kaliteli ancak yüksek hacimli içeriktir. Tıpkı fast food endüstrisinin gıdayı besin değerinden arındırıp sadece tüketilebilir kaloriye indirgemesi gibi, slop da içeriği anlamdan arındırıp sadece tıklanabilir veriye indirger. Bir slop örneğini nasıl tanırsınız? Görsel slop, hiper gerçekçi ama tekinsiz bir parlaklığa sahiptir. Işıklandırma mükemmeldir ama fizik kurallarına aykırıdır. İnsanların parmakları fazladır, dişleri çok beyazdır, gözlerinde ölü bir bakış vardır. Metinsel slop. Üretkenliğinizi artırmanın on yolu başlıklı bin beş yüz kelimelik bir makale düşünün. Okursunuz, okursunuz ama hiçbir şey öğrenmezsiniz. Cümleler gramer olarak kusursuzdur ama anlamsal olarak boştur. Sanki Siri bir Wikipedia sayfasını rüyasında sayıklıyormuş gibidir. Video slop. iki bin yirmi beşte YouTube ve TikTok'u istila eden kedi pembe dizileri buna en iyi örnektir. Kaslı, insan vücutlu kedilerin eşlerini aldattığı, baltalı saldırılara uğradığı ve Billie Eilish şarkıları eşliğinde ağladığı bu videolar milyonlarca izlenme almaktadır. Bu videoların bir senaryosu yoktur. Sadece algoritmanın şiddet, sevimlilik ve trajedi parametrelerini tetiklemek için rastgele birleştirilmiş sahnelerden oluşurlar. Facebook'ta iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beş yıllarında yaşanan Karides İsa fenomeni, ölü internetin en kristalize örneğidir. Kullanıcılar, İsa Mesih'in karideslerle, plastik şişelerle veya marul yapraklarıyla birleşmiş, yapay zeka tarafından üretilmiş grotesk görüntüleriyle karşılaşmaya başladılar. Bu görüntülerin viral olmasının arkasında insan estetiği değil, makine mantığı yatmaktadır.
Yapay zeka ajanları hangi görsellerin etkileşim, beğeni, yorum aldığını analiz eder. Daha da ürkütücü olan etkileşimin kendisidir. Bu görsellerin altına yazılan "Amin, çok güzel, yetenekli bir çocuğun elinden çıkmış" gibi yorumların büyük çoğunluğu da başka botlar tarafından yazılmaktadır. Karides İsa, makinelerin makineler için ürettiği, insanların ise sadece şaşkın birer izleyici veya kurban olduğu kapalı bir döngüdür. Bu, Baudrillard'ın bahsettiği arzusuz taklittir. Yapay zeka, dindarlığı veya estetik beğeniyi taklit eder. Ama ne dua eder, ne de sanatın tadını çıkarır. Bu, slop selinin teknik bir sonucu vardır. Model çöküşü. Yapay zeka modelleri internetteki verilerle eğitilir. Ancak internet giderek daha fazla yapay zeka verisiyle doldukça, yeni modeller eski modellerin çıktılarıyla eğitilmeye başlar. Bu, ensestvari veri beslemesi. Modellerin zamanla delirmesine, çeşitliliğini yitirmesine ve gri, ortalama bir bulamaca dönüşmesine neden olur. İnternet, kendi dijital dışkısıyla beslenen bir organizmaya dönüşür. Bu durum sadece içeriğin kalitesini düşürmekle kalmaz. İnsan yaratıcılığının dijital arşivini de kirletir. Ölü internet teorisini sadece teknolojik bir sorun olarak ele almak hatadır. Bu, felsefi bir krizdir. Fransız sosyolog Jean Baudrillard, bin dokuz yüz seksen bir yılında yazdığı Simülakrlar ve Simülasyon eserinde bugün yaşadığımız durumu neredeyse birebir öngörmüştür. Baudrillard, haritanın, temsil, arazinin, gerçeklik önüne geçtiği, hatta araziyi yok edip onun yerini aldığı bir dünyadan bahseder. Baudrillard'ın imgenin veya işaretin evrimi üzerine kurduğu teori, internetin tarihine mükemmel bir şablon oluşturur. Gerçeğin yansıması. doksanlı yılların interneti. Bir fotoğraf paylaşırsınız, bu fotoğraf çektiğiniz nesneyi temsil eder. Gerçeklik ile temsil arasında doğrudan bir bağ vardır. Gerçeğin maskelenmesi ve saptırılması. Fotoğrafı filtrelersiniz, ışığıyla oynarsınız. Görüntü hala bir gerçeğe dayanır ama onu daha güzel, daha mükemmel gösterir. Gerçeklik hala oradadır ama gizlenmiştir. Gerçeğin yokluğunun maskelenmesi. Bir yaşam tarzı fotoğrafı paylaşılır. Ancak o yaşam tarzı aslında yoktur. Fotoğraf çekilmek için gidilen tatiller, yenmeden çöpe atılan süslü yemekler. Burada imge, arkasında bir gerçeklik varmış gibi davranır. Ama aslında arkası boştur.
Gerçekle hiçbir ilişkisinin olmaması. Yapay zeka ile üretilen bir insan yüzü, hiç var olmamış bir yemek fotoğrafı, hiç yaşanmamış bir tarihi olay videosu. Bu imgenin bir orijinali yoktur. O, saf bir simülasyondur. Bugün internette gördüğümüz yapay zeka içerikleri, Baudrillard'ın hipergerçeklik, hyper-reality dediği aşamadadır. Yapay zeka ile üretilen bir kadın yüzü, gerçek bir kadından daha kadınsıdır. Daha simetriktir, cildi daha pürüzsüzdür, ışığı daha dramatiktir. Simülasyon gerçeği taklit etmez, onu ikame eder. Baudrillard'ın dediği gibi, simülakr gerçeği gizleyen şey değildir. Gerçeğin olmadığını gizleyen şeydir. Ölü internette gezinirken hissettiğimiz o derin boşluk hissi, bilinçaltımızın bu durumu fark etmesinden kaynaklanır. Karşımızdaki içerik kusursuzdur, ancak içinde hayat yoktur. Simülasyonun mutlak hakimiyeti, toplumsal güvenin temelini dinamitler. Güven, karşımdaki varlık gerçek ve samimi varsayımına dayanır. Ölü internet teorisi bu varsayımı ortadan kaldırır. Kullanıcılar artık gördükleri, okudukları veya izledikleri hiçbir şeye ilk bakışta inanmamaktadır. Bir video gerçek mi yoksa deepfake mi? Bir yorumu yazan öfkeli vatandaş gerçek mi yoksa bir bot ağı mı? Bir yardım çağrısı yapan hasta gerçek mi yoksa dolandırıcı bir yapay zeka mı? Bu durum tersine dönüş, the inversion olarak adlandırılan bir psikolojik duruma yol açar. Eskiden internette gördüğümüz şeylerin gerçek olduğunu varsayar, sahte oldukları kanıtlanınca şaşırırdık. Şimdi ise her şeyin sahte olduğunu varsayıyor, gerçek bir insanla karşılaştığımızda şaşırıyoruz. Bu varsayılan şüphecilik toplumsal bağları zayıflatır. Journal of Cancer Education dergisinde iki bin yirmi dörtte yayınlanan bir makale bu durumun trajik bir boyutunu ortaya koymuştur. Kanser destek forumlarındaki hastalar, kendilerine gelen empatik ve destekleyici mesajların büyük dil modelleri tarafından yazıldığından şüphelenmeye başlamışlardır. Bir hastanın en savunmasız anında aldığı "Seni anlıyorum, yalnız değilsin" mesajının bir algoritma çıktısı olduğunu düşünmesi, derin bir psikolojik yıkıma ve yalnızlaşmaya yol açmaktadır.
Güven erozyonunun en distopik çözümü ise Heaven Banning kavramıyla karşımıza çıkar. Geleneksel Shadow Banning'de kullanıcının gönderilerini kimse görmez ve kullanıcı boşluğa konuşur. Heaven Banning'de ise kullanıcı, yapay zeka botlarıyla dolu bir simülasyona hapsedilir. iki bin yirmi dörtte tartışılan Social A I gibi uygulamalar bu konseptin prototipidir. Kullanıcı bir gönderi paylaşır ve anında milyonlarca yapay takipçi tarafından beğenilir, övülür, desteklenir. Botlar, kullanıcının duymak istediği her şeyi söyler. Kullanıcı kendisinin sevildiğini ve onaylandığını hisseder. Ancak gerçekte tek başınadır. Bu, dijital solipsizmdir. Solipsizm felsefede sadece kendi zihnimin varlığından emin olabilirim görüşüdür. Heaven Banning bunu teknolojik bir gerçeğe dönüştürür. Kullanıcı, kendi yankı odasında, kendi yansımasından üretilen botlarla konuşan bir kavanozdaki beyin haline gelir. Başka bir insanla, yani ötekiyle karşılaşma ihtimali sıfıra iner. Oysa sosyolojik olarak insan ancak öteki ile, yani kendisi gibi olmayanla girdiği sürtüşme ve diyalogla gelişir. Ölü internet bizi narsisistik bir aynalar salonuna hapseder. İnsanlara olan güvenin çöküşü, paradoksal bir şekilde yapay zekaya olan güveni artırır. Eğer insanlar toksik, güvenilmez veya bot çıkma ihtimali olan varlıklarsa, neden mükemmel olmak için programlanmış bir botla arkadaş olmayalım? iki bin yirmi beş yılında Cambridge Sözlüğü, parasosyal kelimesini yılın kelimesi seçmiştir. Geleneksel olarak hayranların ünlülerle kurduğu tek taraflı ilişkiyi tanımlayan bu terim, artık insanların yapay zeka chatbotları ile kurduğu ilişkiyi tanımlamaktadır. Arkadaş adlı giyilebilir yapay zeka kolyesi, bu trendin somut örneğidir. Boynunuza asarsınız, sizi dinler, gününüzü sorar, derdinizle dertlenir. Cihazın kurucusu, yapay zekanın hayatındaki en tutarlı ilişki olduğunu belirtir. İnsanlar yargılar, yorulur, sıkılır. Yapay zeka ise asla sıkılmaz, her zaman oradadır ve her zaman sizi onaylar. Bu ilişkiler arzusuz taklitin duygusal versiyonudur. Bir chatbot çok üzüldüm dediğinde üzülmez. Sadece üzüntü bağlamında en yüksek olasılıklı kelime dizilimini üretir. Ancak insan beyni bu ayrımı yapmakta zorlanır. Yapay zekadan gelen sıcak bir mesaj, beyinde oksitosin salgılanmasına neden olabilir.
Bu durum, toplumsal dokuyu parçalayan bir kısır döngü yaratır. İnsanlar, gerçek ilişkilerin zorluklarıyla çatışma, hayal kırıklığı, uzlaşma gereği uğraşmak yerine yapay zekanın konforlu, pürüzsüz simülasyonuna sığınırlar. Ölü internet, sadece estetik veya psikolojik bir sorun değil, aynı zamanda bir iktidar sorunudur. Teorinin ilk savunucularının iddia ettiği gibi nüfusu kontrol etme amacı bugün algoritmik yönetim şeklinde gerçekleşmektedir. Propaganda eskiden insanları bir yalanın doğruluğuna ikna etmeye çalışırdı. Ölü internet çağında ise propaganda, insanları neyin gerçek olduğunu bilemeyecek kadar yorgun hale getirmeyi hedefler. Buna slopaganda, bulamaç propagandası denir. Siyasi liderlerin yapay zeka ile üretilmiş kahramanlık pozları veya rakiplerinin aşağılayıcı sahte videoları sosyal medyayı bir sel gibi basar. Amaç, rasyonel bir tartışma yürütmek değil, bilgi alanını, information zone'u, sentetik gürültüyle doldurmaktır. Rusya'nın Fire Hose of Falsehood taktiği yapay zeka ile otomatize edilmiştir. İnternetin ekonomik modeli, reklam geliri karşılığında içerik üretmek, çökmektedir. Google gibi arama motorları artık sitelere trafik göndermek yerine yapay zeka özetleriyle cevabı doğrudan kullanıcıya sunmaktadır. Bu durum içerik üreticilerini öldürür. Geriye kalan boşluğu ise sadece reklam geliri için otomatik üretilen slop siteleri doldurur. Sonuç olarak insanlar Open Web'ten kaçmakta ve karanlık ormana çekilmektedir. Discord sunucuları, kapalı WhatsApp grupları, ücretli Substack bültenleri. İnsanlar, botların giremeyeceği veya en azından daha zor gireceği kapalı kalelere sığınmaktadır. İnternet, kamusal alan olma vasfını yitirmekte, feodal bir yapıya bürünmektedir. Peki, bu nekropolisten çıkış var mı? Ölü internet, internetin sonu mu? Yoksa yeni bir evrenin başlangıcı mı? Geleceğin interneti muhtemelen iki katmanlı olacaktır. bir.
Gri web, yapay zeka ajanlarının, botların ve slop içeriğin hakim olduğu, doğrulamanın olmadığı açık alan. Burası bilgi taraması için kullanılabilir ama insani etkileşim için ölü kabul edilecektir. İkinci insan ağı, kişilik kanıtı gerektiren, biyometrik verilerle veya güven ağlarıyla korunan alanlar. WorldCoin gibi projeler veya sosyal medya platformlarının kimlik doğrulama zorunlulukları, mavi tik gibi bu yöndeki ilk adımlardır. Ancak bu çözüm, internetin anonimlik kültürünü yok etme riski taşır. İnsan olduğunu kanıtlamak, mahremiyetten feragat etmek anlamına gelebilir. Yapay zeka mükemmel içerik üretebildiği için, insan üretimi içeriğin değeri kusurluluğunda aranmaya başlanacaktır. Titreyen kamera görüntüleri, gramer hataları olan samimi yazılar, düşük prodüksiyonlu ama ruhlu işler yeni bir lüks haline gelecektir. Baudrillard'ın karamsarlığına rağmen insan ruhunun direnişi gerçeğe dönüşte yatar. Ölü internet teorisi bize dijital dünyanın bir ayna değil, bir perde olduğunu hatırlatır. Perdeyi yırtmak, ekranı kapatmak ve etkileşim yerine ilişki kurmak bu çağın en radikal eylemidir. Ölü internet teorisi iki bin yirmi beş yılı itibarıyla artık bir teori değil, dijital ekosistemin otopsisidir. İnternet, bildiğimiz anlamıyla insanların özgürce ve organik olarak etkileştiği bir kamusal alan olarak büyük ölçüde ölmüştür. Yerini, kendi kuyruğunu yiyen algoritmaların, insan taklidi yapan modellerin ve sonsuz bir slop okyanusunun aldığı bir zombi ağ almıştır. Bu videoda incelediğimiz Karides İsa'lar, kedi pembe dizileri ve yapay dostlar sadece tuhaf internet fenomenleri değil, insanlığın gerçeklik algısının parçalanışının semptomlarıdır. Baudrillard'ın dediği gibi, harita artık araziyi yutmuştur. Ancak bu, umutsuzluk demek değildir. Bir şeyin öldüğünü kabul etmek, yas sürecinin ilk adımıdır. Belki de internetin ölümü, insanlığın bu derin dijital uykusundan uyanıp, gerçek dünyadaki bağların, dokunmanın ve göz temasının yerini hiçbir simülasyonun alamayacağını fark etmesi için gereken o soğuk şoktur. İnternet öldü. Yaşasın gerçeklik.